Tamam mı?
Tamam Heval.
Patlat. Nasıl?
Yok, kayayı çok oynatmadı.
İki katına çıkar. Ha.
Yok Heval, hiçbir iz yok.
Nasıl yok ya? Yer yarıldı, içine mi girdi bu kadın?
İlçedeki arkadaşlarla görüştüm. Kaçakçılarla da konuştum. İstanbul ve Ankara'daki adamlarımıza telefon ettim. Rojda'dan hiçbir haber yok. Sadece
Sadece ne?
İlçedeki bir kadından giysiyle malzeme almış. Ona sınırı geçeceğim diye laflar etmiş.
Rojda'yı bulmamız lazım. Aramaya devam et.
Hazır.
Patlat. Nasıl?
Biraz daha iyi ama yetersiz.
Mantar tabancası istemiyorum ben. Bu patlayıcıyla olmayacak bu iş. Patlayıcıyı dört katına çıkar. O kayayı havada uçarken görmek istiyorum. Haydi haydi!
Benim ailemi öldürdü. Bunu kabul etmesini istiyorum, tamam mı? Eğer bunu kabul etmezse albay, tek kelime bile etmeyeceğim.
Sen söylüyorsun diye komutan yapmadığı bir şeyi kabul edecek, öyle mi? Hayal dünyasında yaşıyorsun sen.
Ailemi öldürdü diyorum. Hepsini.
Ailenin katilini ayak işlerini yaptığın o köpeklere soracaktın Rojda. Yanlış yerde arıyorsun.
Pek bir ilerleme kaydedemedik komutanım.
Tam olarak ne söyledi?
Ailesini sizin öldürdüğünüzü düşünüyor. Ve bunun için de suçunuzu kabul ettiğiniz bir imzalı kağıt istiyor sizden.
Çok şey istiyormuş. Kaan, ne kadar sürerse sürsün sorguya devam et. Bir sonuç alana kadar onu konuşturmalıyız. Hiçbir şey es geçemeyiz.
Emredersiniz.
Şu sorguya bir de ben gireyim aslında.
Komutanım, sizi görünce gardını iyice alacaktır. Konuşmak istediğinize emin misiniz?
Bu kilidi belki de ben açarım yüzbaşım. Hayatım boyunca alakalı alakasız çok şeyle suçlandım. Ama aileni öldürmek bu suçlamalardan biri değil.
Bunun er ya da geç hesabını vereceksin albay.
Bu bilgiyi sana kim verdi? Muhtemelen doktor. Öyle değil mi? Peki ben konuşayım. Buraya kadar kaçtığına göre peşindekinden çok korkmuş olmalısın. Peki peşindeki kim? Doktor mu? Tabii ya. Doktor seni öldürecek. Sözde eyalet sorumlusu eğer seni öldürmek isterse kaçacağın en güvenli yer neresi olur? Tabii ki Türk ordusu. Yanılıyor muyum? Ve sen Rojda, kendini kesmek isteyen adam sana aileni İbrahim Kopuz öldürdü deyince hemen inanıyorsun. Öyle mi? Düşündüğümden çok daha aptalmışsın Rojda. Çok daha aptal.
Seni hiç unutmayacağız Asubay. Büyük aşkınla ölümün sonsuz karanlığına cesaretle yürüyüşünü. Sırtına yediğin ilk kurşunda yüzündeki o şaşkın ifadeyi asla unutmayacağız. Her soğuk Ekim sabahında Kara'nın gelinlik satılan tüm çarşılarında seni anacağız.
Bittin astsubay sen, bittin, bittin. Öldün anlıyor musun? Geride ölüm maaşını alacak kimse kalmadı.
Öldün sen öldün. Si morto. Adio. Bye bye bye.
Ah. Sen nasılsın? Ha? Sen uslu oldun. Ha? Senin kafanda bomba mı patladı? Senin kafanda bomba mı patladı? Ah güzel şey ya. Ah. Bella Donna.
Bana bak. Eğer şimdi konuşmazsan bu odadan çıkacağım. Bir daha da geri gelmeyeceğim. Derdini başkasına anlatırsın.
Sana söyledim albay.
Albay albay deyip durma ya. Sıkıldım senin saçmalığından.
Yüzbaşı. Gitme.
Konuşacak mısın? Ne anlatacaksın bana?
Anlaşmak istiyorum.
Öyle mi?
Hı.
Neden hiç şaşırmadım acaba?
Ben çok ciddiyim.
Ben de çok ciddiyim Rojda. Ama haklısın. Nasılsa dünyanın en yüksek itirafçı nüfuslu ülkesine sahibiz. Değil mi? Sen neden başınızdaki o köpeğin izinden gitmeyesin?
Ben T C ile anlaşmak istemiyorum. Seninle anlaşmak istiyorum yüzbaşı.
Benle. Öyle mi? Birincisi, T C demeyeceksin. Türkiye Cumhuriyeti diyeceksin. İkincisi, benimle anlaşırsan, ki ben hiç zannetmiyorum, ama oldu ki anlaştın, Türkiye Cumhuriyeti ile de anlaştın demektir. Üçüncüsü, öyle T C M C deyip artistlik yapmayacaksın. Benim sınırımı zorlamayacaksın. Konuş.
Doktor. Doktor çok büyük bir katliam planlıyor. Eğer planladığını yaparsan, şuna emin olabilirsin ki yüzbaşı, önümüzdeki bir yıl boyunca bütün dünyada herkes bu eylemi konuşacak.
Anlat.
Bir takım şartlarım var.
Söyle.
Etkin pişmanlık güvencesi, cezada indirim istiyorum. Yüksek güvenlikli bir hapishanede tek kişilik bir oda istiyorum. Yanımda, yakınımda, örgütten kesinlikle hiç kimse olmayacak.
Neden? Büyük aşkın sona mı erdi?
Çünkü beni öldürecekler. Anlıyor musun yüzbaşı? Beni öldürmek istiyorlar. Doktor beni öldürmek istiyor.
Neden?
Doktor bebeğimi öldürmek istiyor. Doktorun çocuğunu taşıyorum. Beni arıyor. Defalarca ölümle burun buruna geldim. Hatta öldüm bile. Ama çocuğumun yaşamasını istiyorum yüzbaşı. Anlıyor musun? Senden sadece çocuğumun yaşamasını istiyorum. Ne olur onu hayatta tut. Sana yalvarıyorum yüzbaşı. Çocuğumun ölmesine izin verme.
Bak bu söylediklerini tek başıma karar veremem ben. Komutanıma sormak zorundayım. Anladın mı? Ama şunu iyi bil. Seninle anlaşamasak bile bir bebeği yaşatmak insanım diyen herkesin görevidir. Ve biz bu görevden asla kaçmayız. Şimdi konuş. Anlat. Doktor ne yapacak?
yirmi dokuz Ekim.
yirmi dokuz Ekim mi?
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Doktor bayramları hiç sevmez. Ben eskiden beri bilirim. otuz Ağustos, on dokuz Mayıs, hatta Ramazan, Kurban. Büyük bir eylem planlıyor. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda.
Ne yapacak?
Komutanım odasında yok komutanım.
Nerede komutan?
Ee, Albay İbrahim Kopuz komutanım az önce Tümgeneral Kutalmış komutanım makamından aranınca...
Doğan oğlum uzatmasana, nerede komutan?
He, paşanın odasında komutanım. Lan herkes de bize bağırıyor arkadaş ya. Bu ne ya?
Gir. Kadın doğru mu söylüyor?
Bana yalan değil gibi geldi komutanım.
Doktor raporuna göz attım komutanım. Kadın hamile. Hem de neredeyse dört aylık hamile. Bence çocuğu söz konusu olduğunda yalan söylemesi çok kolay değil.
Yani şimdi siz bana bu doktor denilen psikopat bir barajı havaya uçuracağını ve askerlerimizi öldüreceğini söylüyorsunuz, öyle mi? Bunu planladığını söylüyorsunuz.
Aldığımız bilgi bu komutanım.
Ve yirmi dokuz Ekim'de. Beyler farkında mısınız? Bugün ayın yirmi sekizi. Hangi barajmış bu?
Henüz bilmiyoruz komutanım. Rojda da bilmiyor. Ya da biliyor ama söylemiyor.
Hangisi? Bilmiyor mu, söylemiyor mu?
Komutanım, kadın bebeğinin hayatını kurtarmak için bize sığındı. Ancak kafasını değiştirdiğini, pişman olduğunu ya da örgüt inancı saçmalığını bıraktığını hiç düşünmüyorum. Rojda bebeğinin hayatını kurtarmak istiyor. Evet, ama aynı zamanda örgütün bu eylemi yapmasını da istiyor. O yüzden bize sadece pazarlık yapmaya yetecek kadar bilgi verdi. Kalanını saklıyor.
Ne yapacağız peki?
Son ana kadar sorguya devam edeceğiz komutanım. Ama Rojda eğer konuşmazsa bu eylemi engelleyebilmemizin hiçbir yolu yok.
Gel.
Emredin komutanım.
Kimse karargâhtan ayrılmayacak. Tüm timler tam teçhizat hazır bekleyecek. Benim hareket emrim.
Emredersiniz komutanım.
Kopuz.
Emredin komutanım.
Dokuz saat sonra Atatürk anıtına çelenk bırakacağım. Ne yapacaksınız yapacaksınız. Bu barajı bulacaksınız ve bu manyağı etkisiz hale getireceksiniz. Hemen.
Emredersiniz komutanım.
Kemal. Temo arıyor. Ver bakalım. Temo, nasılsın?
Cenaze töreni yaptılar. Hepsi çok üzgündü. E tabii arkadaşlarını sonsuzluğa uğurladılar. Bir de sevdiceği vardı. Onu da toprağa verirken çok üzüldüler. E tabii benim de içim kan ağlamadı değil.
Temo, Temo, Temo. Neler yaptın yine evlat? Astsubay mıydı?
Hı, evet öyleymiş.
Haberlerde gördüm. Sen nasılsın, iyi misin?
Albay kulağıma küçük bir çentik attı. <laughs> Ama iyiyim.
Evlat, kendine dikkat et. Bu aralar fazla ortalıkta görünme. Eline bir kadeh içki al, olduğun yerde kal ve haber bültenlerini takip et.
İnanamıyorum. Questo una bella notizia. Bu harika bir haber. Ne zaman? Ne zaman başlıyorsun?
Şimdilik bu kadar. Uzun bir yol beni bekliyor. Evlat, çok dikkatli ol.
Deli herif, deli, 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 deli.
Bu sabah gün doğduğunda yine yüksek perdeden nutuklar atacaklar. Onların attıkları nutukları boğazlarına dizeceğiz. Onlara öyle bir tokat çarpacağız ki sesini bütün dünya duyacak. Arkadaşlarım, yoldaşlarım, sizinle bu eylemi paylaşmaktan onur duyuyorum. Şimdi gidelim. Gidelim ve son sözümüzü söyleyelim.
Haber çıktı mı?
Yok, hiçbir istihbarat yok Murat. Herif hangi delikte ne yapıyor, ne hiçbir şey bilmiyoruz.
Ne yapacağız?
Ne yapalım? Kopuz albay bir ipucu bulsun diye dua edeceğiz. Sonra da emir bekleyeceğiz. Başka yapacak bir şey yok.
Emredersiniz.
Yapacak bir şey yok.
Tamamdır.
Eline sağlık Bayram.
Yardım edeyim mi giyinmenize?
Yok yok eyvallah.
Geçmiş olsun.
Komutanım, bunları ağrı yapmasın sizde. Çıkabilecek misiniz siz?
Beni mi kesiyorsun lan sen?
Ya yok komutanım ya, yani tam olarak iyileşmediniz ya. O yüzden söyledim. Şimdi sıkıntı olmasın.
Bakma oğlum sen bana. Yarama da bana da bakma. Bana bak, açma ağzını, kamuflajı giydik bitti gitti.
Galip.
Turan abinin kıyafetleri komutanım.
Yani baktıkça hala insanın burnunun direği sızlıyor.
Galip.
O ne?
Yani mektup komutanım.
Galip, okusana kardeşim.
Yani olur mu ki?
Oku kardeşim. Hiç olmazsa Turan abiyle konuşuyormuş gibi hissedersin.
Oku Galip oku. Aç oku. Oku oku kardeşim.
Sevgili Gülayşe Hanım, şimdi siz haklı olarak diyebilirsiniz ki bu kişi beni bir kez görmeyle kendini ne zannediyor? Haklısınız. Ben size bu mektubu utanarak, yüzüm kızararak yazıyorum. Ama Allah şahidimdir ki kötü bir niyetle size bu kelamı ediyor değilim. Gülayşe Hanım, başınıza gelen felaketi biliyorum. Biz köy çocuğuyuz Gülayşe Hanım. Bizim için namus her şeyden önce gelir. Bunu da biliyorum. Ama namus nedir Gülayşe Hanım? Namus kolu kanadı kırık kadının felaketi değildir. Namus saldırıya uğrayan, hakarete maruz kalan insana bir tekmede sen vurmak değildir. Namus aşktır Gülayşe Hanım.
Namus aşktır ve aşkına sadık, sözüne er, sevdiğine yar olmaktır. İsterdim ki Gülayşe Hanım, size ne söyleyeceksem Türk'ün töresine göre söyleyeyim. Ama ne yazık ki ne anam hayattadır, ne babam, ne de başka bir akrabam. O yüzden Allah'a sığınarak size kendi yüreğimi açmış oldum. Sizi üzdümse beni affedin Gülayşe Hanım. Ama eğer sizin de sizin de gönlünüz olursa, olur derse bana iki satır bir cevap yazarsanız çok bahtiyar olurum. Sizi rahatsız ettimse, üzdümse hakkınızı helal edin. Turan Hüseyinov el bombasını aldığınız için.
Önce mektubu yazmış Galip. Cesaretini toplamadan önce oturmuş bunu yazmış. Ah Turan. Ah.
Hele bir hareket emri gelsin de hele bir, hele bir hareket emri gelsin. Bu hesap kapanmadan bu yas bitmez beyler. Hele bir hareket emri gelsin. O zaman göreceğiz Turan'ın intikamı kaç kelle ediyor.
Bin kelle bir Turan mı eder? Ha? Al işte kahpe bir kurşuna gitti çocuk. Şimdi bin kelle alsak bir Turan mı edecek? Ha Kürşat? Ne fark eder? Selçuk. Sen de dursun kardeşim.